Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine konumuz aşk olacak arkadaşlar. Evet, onu kendinize nasıl körkütük aşık edebilirsiniz? Birileri birilerini kendilerine nasıl aşık ediyorlar? Ya bizde niye durumlar böyle karışık <laughs> diyen arkadaşlar, tamam. Şimdi dikkat etmemiz gereken başlıklar var. Birini kendimize aşık etmek istiyorsak özel ve önemli başlıklar bunlar arkadaşlar. Mesela şimdi hani onu körkütük aşık etmek istiyorsunuz. Vazgeçilmeyen olmak istiyorsunuz. Yani çekici olmak isterken itici olmak istemiyorsunuz. Yani birini hayatınızda tutmak istiyorsanız nelere dikkat etmeniz gerekiyor? İlk önce dikkat etmemiz gereken, mesela birinden hoşlandık. Olayı başa saralım arkadaşlar. Bayağı da hoşlanıyoruz. Ya bir hayatıma girse, bir benim aşkım olsa, onunla el ele, kol kola sokaklarda dolaşabilsem, <laughs> bir sarılabilsem diyorsunuz. Tamam, mesela şimdi hani bunu yapıyor insanlar. Bu noktaya geliyor ilişkiler. Sonra 2-3 ay sonra patır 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 dökülmeye başlıyor. Ya ben çok seviyordum, o da beni seviyordu. Niye böyle oldu? Niye gitti? Neden bitti? Ben ona aşık oldum, o bana olmadı. Ya işte ne yapıyor şahıs? Sizi kendine aşık ediyor ve sonra gidiyor. Sonra siz perişan hallerdesiniz. Ne olacak şimdi? Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Diye sorular soruyorsunuz. Tamam. Olayı başa sardık. Bakın şimdi muhtemelen bu aşık eden insanlar, hani sizin aşık olduğunuz o insanlar var ya, sizi çok fazla eleştirmemiştir. Huyunuza suyunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın ilk 3 ay lütfen hayatınıza birini aldığınızda patır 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 dobra olacağım diye yüzüne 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 her şeyi söylerseniz bir süre sonra kaybedersiniz bu insanı. O yüzden ilk 3 ay ne yapmıyoruz? Hayatımıza aldığımız insanları izlemede kalıyoruz. Yani eleştirmiyoruz. Hele bunu 3 ayı devirdikten sonra bir 3 ay daha yaparsak, bir kendimize iyice alıştırırsak, bir pekiştirirsek aradığı kan biziz diye, ya aradığı insan, ne oluyor? Kolay kolay gidemiyor. Bu sefer kör kütük aşık olan siz değilsiniz de o olmuş oluyor. Yani hedefinize ulaşmış oluyorsunuz. Tabii burada hiç eleştirmeden hiçbir şey yapmakta değil bahsettiğim şey. Tamam, eleştirmiyoruz, dinliyoruz, karşı tarafı anlamaya çalışıyoruz. Bakın nelerden hoşlanır, ne yapar, ne eder, nerelere gitmek ister. Uyumlanmak önemli, esneyebilmeniz önemli. Tabii ki çok sivri şeyler varsa esneyin demiyorum. Olay yerini terk etmenizde fayda var. Ama ben bununla olmak istiyorum, kafaya taktım ben bunu <laughs> diyorsanız da ne yapacağız? İlk 3 ay eleştirmeyeceğiz, anlayacağız, bakacağız, karşımızdaki insanı tanıyacağız arkadaşlar. Ve Hani yine bu ilk görüşmelerde ne oldu? İşte elektrik alamadım, ben ondan görüşmeyeceğim diye haber salıyorlar ya size. Siz orada ne yapıyor olabilirsiniz? Cool olacağım derken arkadaşlar soğuk davranıyor olabilirsiniz. Yani burada evet cool olmak önemli. İlk başta böyle bir ağır olacağız, ağır başlı olacağız. Beyefendi, hanımefendi olacak. Efendilik her zaman prim yapar diyorum. Sonrasında sıcaklık. Bakın sıcaklık önemlidir insanlar için. Samimiyet önemlidir. İlk başta cool. Ağır bir imaj çizdik. Ardından samimi konuşmalar gerçekleştirdik. Sınırlara tabii doza dikkat edeceğiz burada. Samimi olalım derken laubali de olmayacağız. Yani cool olalım derken soğuk olmayacağız. Samimi olalım derken de laubali olmayacağız ki yanımızda olan, etkilemek istediğimiz insanı kaçırmayalım arkadaşlar. Bu da önemli. Evet, gülüşler her zaman iş yapar ve iyimser insanlar her zaman daha fazla tercih edilir. Hani eleştirmeyeceğiz dedik ya karşımızdaki insanı. Tedbirli, iyimser olacağız arkadaşlar. Öyle saf ya da özgüvensiz durmayacağız. Tedbirli, iyimser olan insanlar çok tercih ediliyor. Pozitif düşünen insanlar. Pozitif düşüncenin bir çekimi var mı? Var. Yani olayları değerlendirirken böyle yüksele yüksele değil, anlaya anlaya bakın. Olayların iyi tarafını göre göre karşı tarafa bildirimler sunarsak yine neydi? Pozitif düşünce karşıdakini etkilemekte hayli etkiliydi. Bunu da değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve <clears throat> pardon, şimdi bazı insanlar var. Ben böyleyim. Güzel. <laughs> Ben böyleyim. Ben böyleyim. Ben böyleyim. Ben böyleyim. Hayır, bakın, birini etkilemek istiyorsak ben böyleyim lafları, yani insanlar da sen böyleysen yoluna git dedirtir mi? Dedirtir. Ben böyleyim derken evet arkadaşlar, yaptıklarının gerçek hayata iyi bir yansıması varsa ben böyleyim demek iş yapar. Ama yapılan davranışların, söylemlerin gerçek hayata yansıması iyi değilse, hayatla örtüşen yansımalar değilse, dayatmalarsa, işte böyle bir uçlarda yorumlar, uçlarda davranışlarsa bu sizinle ilgili güzel bir tablo çizmiyor zaten. Uçlar rahatsız eder. O yüzden esneyebilen insanlar kıymetlidir, dayatan insanlar değil diyoruz bakın. Herkes kendi durduğu noktadan kendini haklı görebilir ama bizim amacımız birini etkilemek, ortak bir yolda buluşmak. O yüzden de ben böyleyim laflarından ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. Yani gerçek hayata uyumlanamayan davranışlar, gerçek hayatta bize güzel bir karşılık sunmayan davranışlar ne yapıyor? İnsanları bizlerden uzaklaştırıyor. Tamam, mesela ben böyleyim, çalışkanım. Çalışkanlığınızın geri dönüşümü güzelse, ne kadar başarılı, ne kadar güzel, çalışkan dedirtir. Ama Burada bir de şöyle bir şey var. Dengeler. Dengeler çok kıymetli. Yani ilişkilerde arkadaşlar ne yapacağız? Temel ihtiyaçlarını karşılayabilen bir insan olmak önemli. Bakın, iş dengesi, ilişki dengesi, ilişki dengesi, eğlence dengesi, iş dengesi, aile dengesi, sosyal çevre dengesi. Bakın, temel ihtiyaçlarımız insan olarak belli başlı ihtiyaçlarımız var değil mi? Onaylanmak, değer görmek, işte beğenilmek, takdir edilmek. Yani sayıyorum zaman zaman zaten videolarda. Yani toplumun, çevremizin bize böyle değer atfetmesi çok güzel. Geri dönüşümler nasıl sağlanır? Ve uyumlanabiliyorsak, dengede tutabiliyorsak hayatımızı, ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyorsak, temel ihtiyaçlarımızı, ilişkilerdeki ihtiyaçları karşılayabiliyorsak zaten biz tercih edilen tarafız. Ben böyleyim, ben böyleyim deyip gerçek hayata böyle çok da uymayan, gerçek hayatta karşılığı olmayan şeyler yapmaya devam ediyorsak da zaten yalnız kalmaya, terk edilmeye, öyle kör kütük aşık olunan biri olmamaya mahkum etmiş oluyoruz kendimizi. Evet, gerçek hayatla uyumumuzu ve insanların uyumunu bozmamamız burada neymiş? Kıymetliymiş arkadaşlar. Evet, sonra sahip olduklarının bakın değerini bilenler kıymetli insanlardır. O yüzden memnuniyetsiz tavırlar, üf püf gibi söylemler, eleştiriler bunlar da ne yapıyor? İnsanları bizden uzaklaştırıyor. Daha iyisi için evet hedefler koymak lazım. Hedefleri olan, plan ve programı olan insanlar, ön açık insanlar, artıları olan insanlar zaten sevilip sayılıyor ve tercih ediliyor. O yüzden yani memnuniyetsiz olmak, ufak şeylerden mutlu olmayıp daha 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 beklenti içerisinde olmak yine insanların bizden uzaklaşmasına vesile oluyor. Şimdi hani karşımızdaki insanı mesela kendimize aşık etmek istiyoruz ya, ay beni çok sevsin istiyoruz ya, lütfen bu insanların şu söylemlerini göz ardı etmeyin. Bir insan ben hayatı sevmiyorum, ben insanları sevmiyorum diyorsa muhtemelen kendini sevmiyordur. Ve bu insan arkadaşlar, bunlara çok anlam yüklemeyin. Bu söylemleri olan insanlardan lütfen uzak durun. Çünkü bu insanlar ne yaparsanız yapın sizi de sevemiyorlar. O yüzden de insanları sevmiyorum, İşte aile ilişkilerim kötü, ailemi sevmiyorum, onu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, babamı sevmiyorum, annemi sevmiyorum, ötekini sevmiyorum, berikini sevmiyorum diyen biri unutmayın sizi de sevemez. İstisnalar kaideyi bozmaz bu arada. Evet, onun için de lütfen sevmiyorum, sevmiyorum lafını çok kullanan insanlardan da uzak durun. Onları hayata salın.
Tamam, buna da lütfen dikkat edin diyorum. Evet, yaşadığı sorunları hep dış etkenlere bağlayan insanlar yine sevilmeyen, tercih edilmeyen, kör kütük aşık olunamayan insanlar. Yani sorun çözme becerisi zayıfsa birinin, insanlar o insanlardan uzak duruyorlar. O yüzden ne yapacağız? Sorun çözme becerimizi geliştireceğiz. Yaratıcı olacağız. Seçenekli düşüneceğiz arkadaşlar. Eğer böyleysek zaten hayatımıza dahil olan insanlar, ben bunu bir Funda'ya sorayım halleder. Bakın böyle diyebilmeli. O yüzden ne yapıyoruz? Sorun çözme becerimizi geliştiriyoruz. Eleştirmeyi bırakıyoruz. Olabilecekler üzerinden yeni seçenekler çıkarmaya çalışıyoruz. Ah edip vah edip kendimize acımıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Yürümeye devam arkadaşlar. Yürüyebilen insanlar tercih ediliyor yaşamda. Duran insanlar tercih edilmeyen insanlar. Evet. İyilik yapan insanlar, iyimser insanlar bakın kıymetlidir. Paylaşımcı insanlar, cömert insanlar dozunda tabii ki hepsi arkadaşlar. Yine sevilen, aşık olunan, öyle terk etmesi kolay olmayan insanlardır. Çekici insanlar çekerler ama çekiciliği abartanlar iter mi iterler, ürkütürler çünkü insanları. Çünkü düşünün, çok iddialı biri var karşınızda, acayip iddialı ya. <laughs> Bakarsınız ona, tamam mı? Çok aşırı iddialıysa ürkütüyor. O yüzden biraz normale yakın olmakta fayda var arkadaşlar. Şefkat mesela çok çeker. Şefkatli olun lütfen. Niye annemizi, niye aile bireylerimizden işte bazılarını, <laughs> bazıları aranız iyi olmayabilir diye bazılarını diyorum. Ya da işte böyle dostluklarımız vardır, dostlarımızı severiz. Onlar bize şefkat gösterir. O yüzden hayatımızdaki insana şefkatli olmalıyız. Onu beslemeli, doyurmalı, arada sırtını sıvazlamalıyız. Bu kıymetli. Yani varlığını hissettirmeliyiz, sevildiğini hissettirmeliyiz. Çünkü bu temel ihtiyaç, sevildiğini bilme ihtiyacı. O yüzden şefkati lütfen göz ardı etmeyin. Dozuna da lütfen dikkat edelim. Evet, aile yapıları yine elim boy olmuş bu arada. <laughs> Aile yapıları önemli ilişkilerde insanlar, yani çok istisna durumlar dışında ailesinin uzantısındaki insanları bildiği duygular, tanıdığı duygular üzerinden seçimler yaparlar. Çünkü ailelerimiz bize şu doğru, şu yanlış gibi öğretilerde bulunur. İşte öğrendiklerimiz üzerinden genelde gideriz biz ve doğruları bu şekilde kabul ederiz. Onun için bir insanın ailesini eleştirmeniz arkadaşlar size eksi puan katar. Ne yapacağız? Ailesine uyumlanacağız. Hani ilk başlarda zaten uyumlu olmak durumundayız biliyorsunuz. Kaybetmek istemiyorsak bir insanı eleştirmeyeceğiz dedik, dinleyeceğiz, anlayacağız dedik. Ailesiyle ilgili aile yapısını iyi okumanız lazım. Çok zıtsa zaten uzaklaşmanız lazım ama ben bunu hallederim diyorsanız da yatırımınızı lütfen doğru yapın arkadaşlık.
Arkadaşlar o yüzden de artı beklenmedik sürprizler. <laughs> Beklenmedik sürprizler her zaman işe yarar. Her zaman kişileri daha değerli, daha önemli hissettiriyor. Sıradan günler, sıradan mesajlaşmalar işte ilişkinin ne yapıyor? Monotonlaşmasına vesile oluyor. Monoton olmayacağız arkadaşlar. Sıradan olmayacağız. Farklı sürprizlerle karşı tarafın ilgisini, enerjisini kendimizde tutacağız. Beklenmedik sürprizler her zaman iş görür. Haberiniz olsun. Güzel kokun diyorum bir de. Evet, güzel kokmanız önemli. Kokunuza, kişisel bakımınıza lütfen dikkat edin ve karşı tarafa hayal kurdurmayı ihmal etmeyin. İnsanlar ya işte yeni girdik yeni yıla, değil mi? İşte Milli Piyango büyük ikramiye verdi. Herkes bilet aldı. <laughs> Çıkanları duyduk mu bilmiyorum. Ama şeydir yani hayal kurmak, tamam mı? Zihnimiz gerçekle hayali çok ayırt edemiyor. İlkel beynimizde olan durum o. Bilinç düzeyinde evet de yani hayal kurdurmak, hayal kurmak iyi gelir. O yüzden karşınızdaki insana hayal kurdurursanız bakın kıymetli bu. Onu etkileyebilmenizde ama tabii çok uç hayallerden bahsetmiyorum. Gerçekleştirebileceğiniz, biraz zaman isteyen ama vaat içeren, umut vaat eden biriyseniz kişiler kolay kolay sizden vazgeçemiyor. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ve evet, hayal kurduruyoruz. Rol çalmıyoruz bu arada. Kadın gibi kadın, erkek gibi erkek istiyor insanlar. Yani işte mesela erkeksiniz, çok böyle pes, işte böyle çok tiz konuşuyoruz. Merhaba. Olmaz. Erkek gibi. Mesela kadınların erkeklerde dikkat ettiği ses tonudur aynı zamanda. Erkekler de kadınlar da buna dikkat ediyorlar. Ses tonunuz lütfen kadın gibiyseniz kadın gibi, erkek gibiyseniz erkek gibi iletişimde kullanmanız gereken şekil budur arkadaşlar. Bu da çekiyor ve itiyor. Ses tonumuza da lütfen rengimize, tonlamalarımıza dikkat ediyoruz. Giyimimizle, kuşamımızla rol çalmıyoruz. Kadın gibi kadın, erkek gibi erkekler daha rağbet görüyorlar. Bu da aklınızda olsun diyorum. Evet, güven ilişkilerde çok önemli elbette ve güven şöyle bir handikap var aslında. İşte arkadaşlar ödül varsa kişiler güveniyor karşı tarafa. Yani nasıl diyeceksiniz? Örneğin çok artınız var, çok onun istediği şeylere yakın özellikleriniz var. Fazla fazla bakın. Otomatik olarak kişiler size güveniyor. Ödül yani mekanizması güveni getiriyor. Öyle olunca karşı tarafa bu vaat eden bir gelecek varsa, yani işte artılarınız çoksa size güvenmesini sağlıyor. Bunu pekiştirmek için, güveni pekiştirmek için de ne yapacağız? Tabii ki detay vereceğiz. Bakın detay güvende önemlidir. Birinin bize güvenmesini istiyorsak dertleşmesini sağlamalıyız. Ama önce kendimizi açacağız. Kişiler birbirine kendini açıyorsa orada güven oluşuyor, samimiyet oluşuyor, güven oluşuyor. Aşk ilişkisinde tamam, şimdi mesela güven var ama güven de böyle sonsuz olmalı. Bu da Bir handikap. Nasıl diyeceksiniz? Mesela çok tamam ya bu benim, bitti bu iş diyorsa kişi, bakın aşk gün gün alışkanlığa dönüşüyor. Yani aşk yavaşlıyor. O yüzden de burada dikkat etmemiz gereken bir bize alıştı, sevdi, aşık oldu ve hayatımızda aşkın da tamam belli bir ömrü var ama iyice bir alıştırmamız lazım zaten şahsı. Evet, hayatımızda olan insana tam anlamıyla her şeyi tak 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 açmayacağız, paylaşmayacağız. Biraz gizemli olacağız. Bir gün mesela çok şey paylaşıyorsak hayatımızdaki insanla, bir diğer gün üstü kapalı geçişler yapacağız. Tamam, burada çok istikrarlı olmamak gerekiyor güven konusunda. Yoksa hani bu cepte olma durumu meydana geliyor ve aşkta o enerji, o aşk maalesef olay yerini terk ettiğinde kişinin aklı kayıyor başka yerlere. O yüzden de neymiş? Kaybetme korkusu aşkı tetiklediği için her zaman söylüyorum. Biraz buna dikkat edeceğiz. Çok fazla ben seninim, hiçbir şey bunu değiştiremez modunda olmayacağız. Yoksa partner <laughs> maalesef ilerleyen süreçte bizi değiştirebiliyor. Lütfen bu güvenle ilgili ayrıntılara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ara sıra detay, tamam mı? Onun dozunu iyi ayarlayın. Ara sıra gizem şart arkadaşlar, aşkın ömrü uzasın istiyorsak. Tamam, ilgisi bizde olsun istiyorsak. Evet, şimdi birini etkilemenin en bariz yollarından birine aynı kafada olduğumuzu göstermek. Bakın kafalar aynıysa, uyum varsa şahıslar, biz aynı düşünüyoruz, ruh ikizimi buldum, işte bu benim ruh ikizim diye dolaşırlar ya. Ya işte kafalar aynıysa ruh ikizi zannediyor zaten şahıs ama hani videonun başına dediğim gibi çok eleştirirseniz, varaya bir yorum yaparsanız kişi ya bu çok farklıyız diyor, basıp gidiyor size alışmadan. Ama alışırsa, kişiler ne kadar alışırsa birine, alışmak sevmekten zor ya, o kadar esnemeye başlıyor. O yüzden de lütfen ilişkinin başlarında çok eleştirisel olmayın arkadaşlar. Biraz anlamaya, uyumlanmaya çalışın. Onu kendinize çok aşık etmek istiyorsanız, hayatımın aşkını ben buldum, o da bana aşık olsun diyorsanız esneyeceğiz arkadaşlar. Ve belli bir zamandan sonra zaten 3 ay eleştirmedik. İkinci 3 ayda bunu yapabilirsek o tam benim aradığım kişi bu diyecek kişi. Tamam mı? Uyumlanıyorsunuz çünkü karşı tarafa. Eleştirmiyorsunuz. Onun onaylanma ihtiyacına yatırım yapıyorsunuz. Takdir edilmeye yatırım yapıyorsunuz. Yani muhteşemsin, hoşsun, aman ne güzel bakıyorsun hayata gibi geri bildirimler aldığını düşünüyor şahıs burada. O yüzden eleştirmeden gideceğiz ve sonra Sonra baktığımızda bakın aşk affettirir arkadaşlar. Affeden kişi aşıktır. Şimdi ilişkinizde hani belli bir zaman geçti mesela. Ya bu beni seviyor mu, sevmiyor mu? İşte şunları yaşadık, bunları yaşadık, o oldu, bu oldu diyoruz ya. Mesela onca kaza rağmen <laughs> birçok partner maalesef karşı tarafa kazık atıyor, değil mi? Onca kaza rağmen bazen karşılıklı da oluyor. Yani kırmalar, dökmeler, kazık atmalar her neyse. Eğer ki taraflar sürekli affediyorsa, yani mesela siz affediyorsunuz onu sürekli. Ya niye böyle yapıyorum? Aşıksınız arkadaşlar. Olay bu. Ki siz hata yaptığınızda karşı taraf hoşgörülü davranıyorsa, yani kazık demeyelim, hoşgörülü davranıyorsa yaptığınız hatalar karşısında o da aşıktır. Ama bakın bir ilişkide sürekli yapılan hatalar biri tarafından kakınç yapılıyorsa orada aşkı arayamıyoruz. Çünkü aşk ne dedik? Affettirir dedik arkadaşlar. Size aşık olan insan affetme eğilimi yüksek insandır. Affetmiyorsa, sürekli sorun çıkartıyorsa ona bir dikkat edin. O aşk değil, ego olabilir arkadaşlar. O arayışta da olabilir. O sıkıntılı bir kimlik, kişilik de olabilir. Ona dikkat edin. Yani kişiler hataları unutmuyorsa aşık değil, unutuyorsa aşıktır. Bu da kulağınıza küpe olsun diyorum. Evet, bir insanı eleştirmeden biraz tanımanızda fayda var. Kendinize aşık etmek istiyorsanız bu başlıkları ilişkinize dahil etmekte fayda var arkadaşlar. Ve sonra bir kendinizi tanıyın lütfen, tamam mı? Kendinize anlatan bir 10 başlık çıkartır mısınız? Siz kimsiniz? Hı? İşte ben ilişkide ne arıyorum gibi başlıkları bir çıkartın. Sonra hani alıştırdınız karşı tarafı kendinize bakın. Onun da bir listesini şöyle bir gözden geçirin. Bir 10 başlık da o yazsın. Ne kadar uyum var? 6-7 madde uyumluysa eğer ki, tamam mı? Kim olduğunuz önemli, onun kim olduğu önemli. Bu ilişki gider. Ama 3'lerde, 4'lerde, 2'lerde ise bakın bu ilişki çok zorlar. Gitmez, hep fedakar olmanız gerekir. Ve aşkın da belli bir ömrü var. Sonra ben ne yaptım, benim gözüm kör müydü derseniz aşkın gözü kör arkadaşlar. Yani aşk gönüle girince diyoruz ya akıl seyahate çıkıyor diye. Bir de böyle yazılı çalışırsanız, tamam mı? Ondan sonra bir karşılaştırma yaparsanız da sizin faydanıza olur diye düşünüyorum. Evet ve arkadaşlar şimdi tabii bu notu da almışım, bunu da paylaşmak istiyorum. Karşınızdaki insan böyle çok sebzeyle mi besleniyor, çok etle mi besleniyor? Ona da bir bakar mısınız? Bakın çok böyle sebzeyle beslenenler, işte hayvanlar dünyasına baktığımızda işte koyunlar, kuzular değil mi? Böyle daha inekler, daha böyle kavgası, gürültüsü olmayan <laughs> hayvanlardır. İnsanlarda da Böyle deniyor araştırmalara göre arkadaşlar. Eğer ki hani çok etobursa <laughs> kişi, hani kaplan, aslan, kurt gibi biraz daha dominant, biraz daha kavgacı bir yapıya sahip oluyormuş. Daha böyle sebzeyle besleniyorsa daha ılımlı, daha uyumlu, daha böyle alttan alan, kavgacı olmayan bir yapıya sahip oluyormuş. Bu da ne olsun? Kulağınıza küpe olsun. Evet, tamam, ne dedik? Onu kendine kör kütük nasıl aşık edersin dedik. İlk 3 aya dikkat edelim dedik. Bir 3 ay daha eklersek iyice kendimizi alıştırırız dedik. Sonrasında listemizi yaparız. Neye tahammül edebilirim, neye tahammül edemeyebilirim diye çıkartırız. Gerekiyorsa o insanı hayatımızdan çıkartırız ama bunları yaptıktan sonra o insanı hayatınızdan çıkartırsanız o insan sizi hayatından çıkartmakta çok zorlanır. Ha ne dedik? Aşık olan esniyor, esnedikçe esner, potansiyeline bakarsınız. Ya orta bir yol bulduysanız devam edersiniz. Keyifli bir aşk, keyifli bir <laughs> birliktelik temenni ediyorum. Bugün de bu kadar diyorum. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Bu arada yeni yıla girdik. Evet, yeni yıla girdik. 2022'deyiz. Umarım hepiniz için çok güzel bir yıl olsun. Yeni yılınız da kutlu olsun. Güzellikler temenni ediyorum. Kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.